TESLA Başarı YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İnkılap Tarihi Öğretmeni Hüseyin Çelik. Arkadaşlar bugün sizlerle ikinci. Abdulhamit döneminin gelişmelerinden bahsedeceğiz. Bunlardan da en önemlisi birinci ve ikinci Meşrutiyet'in ilanı ve arkasından meydana gelen otuz bir Mart isyanıdır. Şimdi öncelikle ikinci. Abdulhamit dönemindeki meşrutiyetten bahsedelim. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti bin iki yüz doksan dokuzda kurulduğundan beri monarşi yönetimiyle, monarşi rejimiyle yönetiliyordu. Monarşilerde devlet yönetimiyle ilgili bütün kararlar padişaha aittir. Yani padişahın ağzından çıkan her söz emirdir ve sorgulanamaz. Fakat ikinci. Abdulhamit padişah olduğu zaman Osmanlı Devleti'nin rejimini değiştirmiştir. Yani meşrutiyeti ilan etmiştir. Meşrutiyet ise monarşiden farklı olarak devletin sadece padişah tarafından yönetildiği bir sistem değil. Meşrutiyette bir tarafta padişah, diğer tarafta ise meclis vardır. Meşrutiyetin en önemli özelliklerinden birisi şudur. Bu sistemde padişahın sınırsız yetkileri kısıtlanır ve padişahın elinden alınan bazı yetkiler meclise devredilir. Yani padişahla meclis birlikte devleti yönetir. Biz buna meşrutiyet diyoruz. İkinci Abdulhamit dönemiyle Osmanlı Devleti'nin tanıştığı bir rejimdir bu. İkinci Abdulhamit neden meşrutiyeti ilan etti? Bunun da üzerinde durmamız lazım. İkinci Abdulhamit tahta geçerken Osmanlı Devleti'ndeki yenilikçi kanadın, yenilik taraftarlarının desteğiyle tahta geçmiştir. Ve tahta geçtiğinde yenilik yapacağını söz vermiştir. Şimdi Osmanlı toplumunda bir ikiye bölünme görüyoruz o dönemde. Bir kısım yenilik istiyor, diğer bir kısım ise gelenekçi kanattır. Peki niye toplum böyle ikiye ayrılmış, onu da söyleyelim. Mustafa Kemal'in eğitim hayatı konusunu işlerken aslında biz bu noktaya değinmiştik. Mustafa Kemal'in okula başladığı dönemde bir tarafta geleneksel yöntemlerle eğitim veren okullardan bahsetmiştik. Mesela mahalle mektebi gibi. Diğer yanda ise batı tarzında modern yöntemlerle eğitim veren okullardan bahsetmiştik. Mesela Şemsi Efendi Okulu bir özel okuldu. İşte bu iki farklı eğitim kurumundan yetişen iki farklı fikre sahip bir toplumla karşılaşıyoruz. Geleneksel yöntemle eğitim veren okullardan mezun olanlar gelenekçi fikirlere sahipler. Batı tarzında modern yöntemlerle eğitim veren okullardan mezun olanlar ise daha yenilikçi, yüzünü batıya dönmüş çağdaş modern insanlar. İşte İkinci Abdülhamid'in tahta çıktığı dönemlerde bu iki kesimin kendi arasındaki fikri çekişmeden de söz edebiliriz. İkinci Abdülhamid yenilikçilerin desteğiyle tahta çıktığında ilk iş olarak söz verdiği yenilikleri hayata geçirdi. Bunların da en önemlisi meşrutiyettir.
Meşrutiyetin ne olduğunu biraz önce anlattık. Peki meclis var dedik meşrutiyette. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde iki tane meclis görüyoruz. Bir tanesi Meclisi Mebusan. Meclisi Mebusan'ın üyeleri bizzat halk tarafından seçimle iş başına getirilen milletvekilleridir. Yani Meclisi Mebusan'ın üyeleri halk tarafından seçiliyor. Osmanlı'daki meşrutiyet sisteminin bir diğer meclisi ise Meclisi Ayan'dır. Meclisi Ayan'ın üyeleri ise bizzat padişah tarafından atanmaktadır. Fakat meşrutiyetin ilanından sonra ikinci. Abdulhamit e, birinci meşrutiyeti uzun ömürlü sürdürmeyecektir. Birazdan da ona değineceğiz. Şimdi eğer bir devlette meşrutiyet varsa mutlaka orada anayasal düzenden de bahsediyoruz demektir. Yani bir anayasa olmak zorunda arkadaşlar. İkinci Abdulhamit döneminde meşrutiyet rejimi ile birlikte uygulamaya konulan anayasaya Kanuni Esasi denir. Kanuni Esasi'nin en önemli özelliği şudur arkadaşlar. Türkler tarafından hazırlanan Türk tarihinin ilk anayasasıdır. E, bu bakımdan şunu da söyleyebiliriz. Demek ki Osmanlı tarihinin de Osmanlı Devleti'nde ilk anayasası Kanuni Esasi'dir. En önemli özelliği bir daha tekrarlayalım. Kanuni Esasi Türk tarihinin ilk anayasasıdır. Peki meşrutiyet iki defa ilan edildi dedik. Bunlardaki bu olaylardaki gelişmelerden bahsedelim. İkinci Abdulhamit birinci meşrutiyeti bin sekiz yüz yetmiş altı yılında ilan etti arkadaşlar. Fakat birinci meşrutiyet uzun ömürlü olmadı. Bir yıl sonra başlayan bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi, biz buna doksan üç Harbi diyoruz. Osmanlı-Rus Harbi'nde Osmanlı Devleti büyük bir yenilgi aldı. Topraklarının büyük bölümünü kaybetti. Bunun üzerine ikinci Abdulhamit bu olağanüstü durumu bahane ederek meşrutiyet sisteminden vazgeçtiğini ilan etti. Böylece Kanun Esasi yürürlükten kaldırıldı, meclisler kapatıldı ve tekrar Osmanlı Devleti monarşi rejimine dönmüş oldu. Demek ki birinci meşrutiyet Osmanlı-Rus Harbi, biz buna doksan üç Harbi diyoruz. doksan üç Harbi ile sona erdirildi. Birinci Meşrutiyet'in kapatılmasından, sona ermesinden sonra ikinci Abdülhamid'i başa geçiren yenilikçi kanat bunu protesto etti. İkinci Abdülhamit üzerinde baskı uygulamaya başladılar, Meşrutiyeti yeniden ilan etmesi için. Bu baskılar üzerine ikinci Abdülhamit tekrar meşrutiyeti ilan etti. Tarih bin dokuz yüz sekiz. Biz buna da ikinci meşrutiyet diyoruz. Yani tekrar meclisler faaliyete geçti ve anayasa olan Kanuni Esasi de uygulanmaya başlandı.
Kısaca önemli noktalarını tekrarlayalım. İkinci Abdulhamid yenilikçilerin desteğiyle tahta geçince söz verdiği yenilikleri hayata geçirmeye başladı. Bunlardan en önemlisi meşrutiyet. Meşrutiyet bir rejim değişikliğidir. Monarşiden meşrutiyete geçmiştir Osmanlı Devleti. Padişah ve meclis birlikte yönetiyor bu sistemde. Meclis-i Mebusan'ın üyeleri halk tarafından seçiliyor. Burası önemli. Meclisi Ayan'ın üyeleri ise padişah tarafından atanıyor. Meclis, meşrutiyetin olduğu rejimlerde anayasadan mutlaka bahsetmemiz gerekir. Osmanlı Meşrutiyeti'nin anayasası da Kanuni Esasi'dir. Kanuni Esasi hem ilk Türk anayasasıdır hem de ilk Osmanlı anayasasıdır. Birinci Meşrutiyet bin sekiz yüz yetmiş altıda ilan ediliyor. Bir, bir, bir buçuk yıl sonra doksan üç Harbi'ni bahane ederek ikinci Abdulhamit birinci Meşrutiyet dönemini sonlandırıyor. Gelen baskılar üzerine Meşrutiyeti tekrar ilan edecek. Tarihimiz bin dokuz yüz sekiz. Böylece ikinci Meşrutiyet dönemi başlıyor. Sıradaki konumuz otuz bir Mart ayaklanması. bin dokuz yüz dokuz yılında, zannedersem burada bir yazım yanlışı olmuş. Bunu şöyle bin dokuz yüz dokuz olarak da düzeltelim. Şimdi otuz bir Mart isyanı neden çıktı? Bundan bahsedelim. İkinci Abdülhamid'in tahta geçtiği dönemde Osmanlı toplumunda etkili olan iki tane gruptan bahsetmiştim. Bir tarafta Osmanlı Devleti'nin yenilik yapması gerektiğini savunanlar, diğer tarafta ise daha geleneksel olan bir kesim vardı. Bu iki, e, grup arasında da Osmanlı toplumunda fikri anlamda bir çekişmeden, mücadeleden bahsetmiştik. Şimdi ikinci Abdülhamid yenilikçilerin isteğini yerine getirerek meşrutiyet yönetimini hayata geçirince bundan memnun olmayan gelenekçi kanat, gelenekçiler İstanbul'da büyük bir isyan başlattılar. Yani meşrutiyeti istemiyoruz, yine eski sistemle, monarşiyle yönetilmek istiyoruz. Dolayısıyla meşrutiyetin biz kaldırılmasını istiyoruz dediler. İşte bu grup İstanbul'da büyük bir isyan hareketi başlattı. Biz bu isyana otuz bir Mart isyanı ya da otuz bir Mart ayaklanması diyebiliriz arkadaşlar. İsyan kısa sürede büyüyünce isyanı bastırmak için Mustafa Kemal'in bizzat ismini verdiği bir hareket ordusu oluşturuldu arkadaşlar. Selanik'te kuruldu bu ordu. Ee, bu ordunun asıl komutanı Mahmut Şevket Paşa'dır. Kurmay komutanlarından birisi de Mustafa Kemal'dir. Demek ki isyanı bastırmak için Selanik'te bir ordu kuruluyor. Ordunun iki komutanı var: Mahmut Şevket Paşa ve Mustafa Kemal. Bu ordunun ismi Hareket Ordusu'dur. Bu orduya Hareket Ordusu ismini veren de Mustafa Kemal'in bizzat kendisidir arkadaşlar.
Mahmut Şevket Paşa ve Mustafa Kemal yönetimindeki Hareket Ordusu hızlı bir şekilde Selanik'ten, şurada da Selanik'in coğrafi konumunu da belirtelim. Selanik buradaydı, hemen Ege Denizi'nin kıyısındaydı. İstanbul'da biliyoruz burada. Mahmut Şevket Paşa ve Mustafa Kemal önderliğindeki, liderliğindeki Hareket Ordusu isyanı bastırmak için hızlı bir şekilde Selanik'ten İstanbul'a geldi. Ve Hareket Ordusu İstanbul'a gelir gelmez aldığı sert tedbirlerle isyanı bastırdı arkadaşlar. Şimdi biz bu noktada şu yorumu yapabiliriz. Demek ki Mustafa Kemal gelenekçilerin çıkarttığı isyanı bastırarak aslında yenilikleri savunan bir komutan, yenilikleri savunan bir asker. Biz buradan bunu anlıyoruz. otuz bir Mart ayaklanmasının bastırılmasından sonra da bazı önemli gelişmeler yaşanmıştır. Bunlardan en önemlisi padişah değişikliğidir. İsyanın bastırılmasından hemen sonra ikinci. Abdulhamid tahttan indirildi arkadaşlar ve yerine beşinci Mehmet Reşat geçti. Peki neden ikinci. Abdulhamid tahttan indirildi? Çünkü yenilikçi grubun iddiasına göre İstanbul'da başlayan bu büyük isyanda ikinci. Abdülhamid'in parmağı olduğu, rolü olduğu söylendi ve bu iddiayla ikinci. Abdulhamid tahttan indirildi. Yerine beşinci Mehmet Reşat geçti. Şimdi Osmanlı Devleti'nde her ne kadar bir padişah değişikliği yaşansa da ve o dönemde beşinci Mehmet Reşat Osmanlı tahtında otursa da artık padişahlardan ziyade Osmanlı Devleti'nin yönetiminde bir grubun etkili olduğunu görüyoruz. Bu grupta size daha önce Mustafa Kemal'in e, Selanik'teyken üye olduğu fakat kısa süre sonra ayrıldığı bir cemiyet vardı. Orada bahsetmiştim. İttihat ve Terakki Cemiyeti. İşte otuz bir Mart ayaklanmasından sonra Osmanlı yönetimi tamamen bu grubun eline geçti. Yani artık padişahın dediği değil, daha ziyade daha çok İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin belirlediği politikalar Osmanlı yönetiminde etkili olmaya başladı. Önemli noktaları hemen vurgulayarak konumuzu bitirelim arkadaşlar. otuz bir Mart ayaklanması ikinci Meşrutiyet'in ilanından bir yıl sonra, yani bin dokuz yüz dokuz yılında İstanbul'da Meşrutiyet karşıtlarının başlattığı bir isyandır. İsyan kısa sürede genişleyince isyanı bastırmak için Mahmut Şevket Paşa ve Mustafa Kemal önderliğindeki Hareket Ordusu Selanik'ten İstanbul'a geldi, isyanı bastırdı. Bu ayaklanmanın çok önemli sonuçları vardır. Bunlardan en önemlisi ikinci. Abdülhamid'in tahttan indirilmesi ve yerine beşinci Mehmet Reşad'ın geçirilmesidir. Fakat her ne kadar Osmanlı tahtında bir padişah otursa da aslında artık Osmanlı yönetiminde padişah değil bir grubun etkili olduğunu görüyoruz. Osmanlı yönetiminde etkili olan bu grubun adı da İttihat ve Terakki Cemiyeti'dir arkadaşlar. Bugünkü konularımız bu kadar. Hepinize başarılar diliyorum.